Evet sevgili öğrenciler, sevgili talebeler, her birlerinize tekrar tekrar merhabalar diliyorum. Ee, bu hafta sizlerle birlikte ilk hayat bilgisi dersimizi işleyeceğiz. Ee, pazartesi günleri sevgili öğrenciler, iki hafta Türkçe, bir hafta e, hayat bilgisi dersi olarak devam edeceğiz. İlk hayat bilgisi dersimize hepiniz hoş geldiniz. Muhtemelen hayatınızdaki <laughs> e, ilk hayat bilgisi dersi de bu olabilir. Ee, geçen yıl yine pandemi nedeniyle e, uzun bir süre e, yüz yüze eğitimden uzak kaldık. Bu sene de bu şekilde devam ediyoruz. Umarım ve dilerim faydalı olur. Evet, ikinci sınıf hayat bilgisi dersinin ilk konusu kendimi tanıyorum sevgili çocuklar. Ne demek? Dış görünüşümüz ile ilgili özelliklerimize fiziksel özellikler denir. Bakın bu fiziksel özellikler kavramını iyi öğrenin, sürekli karşınıza çıkacak. Yani üçüncü sınıfta çıkacak, dörtte çıkacak, beşte çıkacak, altıda çıkacak. Üniversiteye kadar sevgili öğrenciler bu fiziksel özellikler kavramı karşımıza çıkacak. Fiziksel özelliklerle kişisel özellikler arasındaki farkı inşallah öğrenmiş olacağız. Dış görünüşümüz ile ilgili özelliklerimize fiziksel özellikler denir. Kilomuz, boyumuz, göz, saç ve ten rengimiz fiziksel özelliklerimizdir. Örneğin Ali'nin sarı saçlı olması, Veli'nin kısa boylu olması, Ayşe'nin yeşil gözlü olması, Fatma'nın kilolu olması, bunlar sevgili çocuklar fiziksel özellik, fiziğimizle ilgili özelliklerdir. Bunu muhakkak öğrenmiş olalım. Bir de sevgili çocuklar, yapmaktan hoşlandığımız işler, yapmak istediğimiz beceriler ve yetenekli olduğumuz alanlar ise kişisel özelliklerimizdir. Bakın tekrar söylüyorum. Yapmaktan hoşlandığımız işler, yapmak istediğimiz beceriler ve yetenekli olduğumuz alanlar ise kişisel yani içsel özelliklerimizdir. Örneğin bir çocuğun, bir talebenin, bir öğrencinin futboldan hoşlanması ya da futbol oynamayı bilmesi, futbola karşı becerikli olması onun kişisel özelliğidir. Ama bir vatandaşın, bir insanın boyunun uzun olması, kilosunun ağır olması, bunlar ise fiziksel özellikler. Yani bu aradaki farkı muhakkak kavramış olalım. Hepimiz fiziksel ve kişisel özelliklerimizi tanımalı. Bu alanlara uygun yeteneklerimizi geliştirmeliyiz. Herkesin e, ilgi duyduğu bir e, alan vardır, kişisel özelliği vardır. E, ve herkesin farklı farklı fiziksel özellikleri vardır. Arkadaşlarınızı şöyle bir gözden geçirirseniz sevgili çocuklar, e, kimisinin kısa, kimisinin uzun, e, kimisinin sarı saçlı, kimisinin siyah saçlı, kimisinin yeşil gözlü, kimisinin siyah gözlü.
e, kimisinin açık ten renkli, kimisinin koyu ten renkli e, kişiler olduğunu göreceksiniz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kendimizi tanıtacak şekilde dolduralım. Şimdi sevgili çocuklar, ben buraları e, yapacağım. Fakat bunları sizlerin kendisine ait, yani kendinize göre doldurmanızı isteyeceğim. Burada e, anne babalarınıza da seslenmiş olayım. Muhakkak bu çocuklar yaptıktan sonra kontrol etmeyi ihmal etmeyelim. Örneğin ben en çok nokta nokta yemeği severim. E, mesela ne demiş burada? Ben en çok balık yemeyi severim. Aranızda balık yemeyi sevmeyen varsa buraya ne seviyorsa onu yazmalı. Okey. Zannediyorum ki anlaşıldı. Mesela diyor ki ben en çok nokta nokta sporunu severim. Şimdi burada su sporunu, yani yüzmeyi sevmeyen varsa buraya futbol yazabilir, basketbol yazabilir, voleybol yazabilir, yazabilir, yazabilir. İşte diyor ki ben en çok neyi seviyormuş? Matematik dersini severim. Şimdi matematik dersini sevmeyen olabilir aranızda. O zaman ne yazacaksın buraya? Başka bir şey. Türkçe dersi yazacaksın. Hayat bilgisi dersi yazacaksın. Vesaire veya aklına gelen ya da gerçekten e, sevmiş olduğun dersin e, ismini yazacaksın. Mesela burada ne demiş? Ben en çok çizgi film izlemeyi severim. Tercih. Başka bir şey de yazabilirsiniz. Mesela diyor ki nokta nokta olduğunda canım sıkılır. Annem mutsuz olduğunda canım sıkılır. E, buraya babam <laughs> mutsuz olduğunda canım sıkılır da yazabilirsin. Gerçi bu düşük bir <laughs> ihtimal ama e, başka bir şey de yazabilirsin. İşte diyor ki ben nokta nokta olduğunda üzülürüm. Ne zaman üzülürsün? Şimdi bu çocuk diyor ki ben kardeşim kızgın olduğunda üzülürüm. Sen kardeşin kızgın olduğunda üzülmüyorsan bunu yazmanın bir anlamı yok. Başka bir şey yazabilirsin. İşte diyor ki en çok nokta nokta isimli arkadaşımla anlaşıyorum. Bu çocuk e, muhtemelen kız bir öğren- kız öğrenci. Ben en çok diyor Elif isimli arkadaşımla anlaşıyorum. Sen buraya Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin hangi arkadaşınla anlaşıyorsan onu yazabilirsin. İkinci soruya gelelim sevgili çocuklar. Yine bu bölümü de kendi fiziksel özelliklerinize göre, yani kendi vücudunuza göre dolduracaksınız. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan boşlukları kendi fiziksel özelliklerimize göre dolduralım. Şimdi diyor ki benim saçlarım nokta nokta renktedir. Ne renkteymiş? Siyah. Şimdi sarı saçlı bir çocuğun buraya siyah yazması olmaz. Doğru mu? Benim gözlerim kahverengi renktedir. Ben uzun boylu biriyim. Benim kilom yaklaşık yirmi iki kilogramdır. Yine bunu da çözerken muhakkak anne babalarınızdan yardım alın çocuklar. İşte benim ten rengim buğdaydır. Bu ifade biraz böyle koyu renkli arkadaşlar için. Koyu renkli bir arkadaş olsa gerek, öyle yazmış. Ben yazı yazarken sağ elimi kullanıyorum. Evet, çoğu insan sağ elini kullanır ama ben biliyorum ki sınıfınızda sol elini kullanan arkadaşlarınız da var. Tekrar söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Bu bölümü de yine kendinize göre doldurun. Bunlar gerçek cevaplar değil çocuklar. Sadece örnek teşkil etmesi için çözdüm.
Ee, üçüncü etkinliğe geçelim. Üçüncü etkinlikte de diyor ki e, doğru yanlış etkinliği çocuklar. İşte Ayşe kahverengi gözlüdür. Ali sarı saçlıdır. Ali'nin gözleri siyahtır. Ayşe uzun boyludur. İki tanesini yapalım. Diyor ki Ayşe kahverengi gözlüdür. Yanlış demiş. Niye yanlış? Çünkü Ayşe'yi burada görüyoruz. Yeşil gözlü Ayşe. Yanlış görmüyorsam yeşil gözlü. Sonra diyor ki Ali sarı saçlıdır. Sizce doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlış. Ali kahverengi saçlıdır. Şu bölümü de sevgili öğrenciler ödev olarak size veriyorum. Ellerinizden öper. Hadi bakalım. Dördüncü soru da ödeviniz. Yandaki çocuğun diyor fiziksel özelliklerini tarif edelim. Yani neyini tarif edeceksin? Uzun boylu, kısa boylu, sarı saçlı, beyaz saçlı, mavi saçlı, kırmızı saçlı. Hocam kırmızı saçlı insan olur mu? Normalde yok. Ama şimdi insanlar saçlarını istediği renge boyayabiliyorlar. Değil mi? Görüyoruz mesela. Geçen gün gördüm. Adamın saçları mor renkli. Bakın çizeyim hatta. Adamın saçları bu renkteydi çocuklar. Olacak iş değil değil mi? Nasıl oluyor bu? Boyatıyor. Garip ama gerçek. <laughs> Neyse konumuza dönecek olursak dördüncü soruda sevgili öğrenciler ellerinizden öper. Evet bu da evet hayır. Aşağıdaki cümlelerden yapabildiklerimize evetin e'si, yapamadıklarımıza hayırın h'si diyelim. Saçlarımı tarayabilirim. Yapabilir miyim bunu? Evet yapabilirim. Evet. Tırnaklarımı kesebilirim. Kesebilir miyim? Hmm, zarar verebilirim sanki. Hayır. Evet bunu da evet, hayır diye yapıyorsun. Bakkaldan alışveriş yapabilir misin? Yemek yapabilir misin? Ee, otomobil kullanabilir misin? Bisiklet sürebilir misin? Bunları ödev olarak verdim sevgili çocuklar. Ee, altıncı bölümde ödev. Altıncı soruda ödev. Kerem kitap okumaya bayılır. D şıkkı görüyorsunuz. Şuradaki D şıkkı Kerem'i ifade ediyor. Ali basketbol oynamayı sever. Muhtemelen burası da A şıkkı diye devam ediyor. İki tanesini yaptım zaten. Gerisinde bir zahmet artık yani. Yaparsınız değil mi? Evet, bugün iki konu işleyecektim. Birisi kendimi tanıya, kendimizi tanıyoruz isimli konuydu. Bir diğeri de bireysel farklılıklar. Bireysel demek kişisel demek sevgili çocuklar. Kişi demek. İnsan. İnsana ait demek.
Farklılık, değişkenlikler. Bir insan sinirlidir. Bilmem biri mutludur, biri mutsuzdur. Değil mi? Arkadaşlarınızdan ee, göz önüne alırsanız şöyle bir düşünün. Kimisi futbol oynamayı sever, kimi başka bir şey oynamayı sever ee, gibi. Evet, bakalım. Herkesin birbirinden farklı özellikleri vardır. Örneğin bir çocuk futbol oynamaktan hoşlanırken diğeri satranç oynamaktan hoşlanabilir. Ya da birimiz çok iyi koşuyorken diğerimiz yürüme engelli olabilir. Yürüme engelli ne demek çocuklar? Onu da açıklayalım. Ee, ayağında herhangi bir rahatsızlık bulunuyorsa, doğuştan ya da daha sonradan kaza geçirmişse, tekerlekli sandalyeyle gezen insanlara yürüme engelli denir. Yani yürümekte e, ayaklarını kullanamıyor denir. Allah korusun, böyle bir şey de zor olsa gerek. Önemli olan bireysel farklılıklarımız olsa da birbirimize saygı ve anlayışla yaklaşabilmektir. Bu çok önemli. Herkes sizinle aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Herkes sizin sevdiğiniz şeyi sevmek zorunda da değil. Herkes sizin istediğiniz oyunu oynamak zorunda da değil. Herkesin farklı görüşü, farklı özellikleri, farklı ilgi alanları olabilir. Bunların her birerlerini size zarar vermeyecek ise eğer saygıyla karşılaş, karşılamayız. Heraklitus, bu sevgili çocuklar bir filozoftur. Filozof nedir öğretmenim derseniz bunu anlatmam uzun sürebilir. Anne babalarınızdan kısa bilgi alabilirsiniz bu konuda. Hiç bu konuya girmeyeyim. Düşünür diyeyim. Ünlü bir düşünür. Eski çağlarda yaşamış bir filozof. Filozofun ne olduğunu anne babalarınıza sorup bilgi edinebilirsiniz çocuklar. Karşıtlıklar yararlıdır. Yani tezatlıklar, zıtlıklar, farklılıklar. En iyi uyum farklılıklardan çıkar. Öyle değil mi? Yani ne demek bu? Şimdi düşünsenize çocuklar. Herkes ıspanak seviyor. Ya da düşünün herkes futbol oynamayı seviyor. Ya da düşünün ee, <laughs> herkes Fenerbahçe'yi tutuyor. Değil mi? Ben Fenerbahçeli olmam, olmama rağmen böyle bir şey istemem. Niye? Ya farklı takımlar da olsun. Onlara takılalım. Onlar yensin. Biz yenelim. Başka bir şey olsun. Düşünsenize herkes kırmızı rengi seviyor. <laughs> Yani olmaz. Herkesin ismi Ali. Herkesin ismi Ahmet. Düşünsenize. Olmaz. Zor olur. Hayat zor olur. Herkes sinirli. <laughs> Veya herkes mutlu. Hep mutluyuz. Yani birçok sorunla karşı karşıya kalabiliriz. Bazı insanlar sinirli olacak. Bazıları yumuşak huylu olacak. Ee, bazıları geçimsiz olacak. Bazıları geçimli insan olacak. Bazıları gezmeyi sevecek. Bazıları evde oturmayı sevecek. Bazıları futboldan hoşlanacak. Bazıları yemek yapmaktan hoşlanacak. Vesaire vesaire. Yani bu örnekler Çoğaltılabilir. Şimdi diyor ki verilen sözcükleri tanımlarının başlarına yazalım. Yani ne demekse onun başına yazalım. Okuyalım. Bir kimsenin bir şeyi anlama ve yapabilme kabiliyeti. Ne demek bu? Bir insanın bir şeyi yapabilme, anlama ve yapabilme kabiliyeti. Tabii ki yetenek. İnsanın o konuda yetenekli olduğunu gösterir. Gelelim ikinci tanımımıza. Farklı olma durumu bir olayı ya da kişiyi diğerlerinden ayıran özellik. Nedir bu? Birey, farklılık, özür diliyorum. Farklılık. Evet, şuradan görüyorsunuz zaten değil mi? Neye göre yaptığımızı. Evet, üçüncüsü vücudunda eksik veya kusuru bulunan, engelli olan, engelli. Son olarak da bireyle ilgili olan bireye özgü, yani kişiye özgü, kişiye ait demek. Bireysel. Bu tanımlar da T D K Türk Sözlüğü'nden alınmıştır. T D K ne demektir? Türk Dil Kurumu'dur sevgili çocuklar. Sizler de internetten de faydalanabilirsiniz. Kelimelerin anlamını bulmak için T D K'nın internet sitesine girip Türkçe kelimelerin ne manaya geldiğini bulabilirsiniz. Bu da ekstra bir bilgi olsun sizler için. Gelelim verilen sözcükleri cümlelerde uygun yerlere yazalım. Nokta nokta topluma renk katan özelliklerdir. Nedir bu? Farklılıklar topluma renk katan özelliklerdir. Demin bahsettiğim gibi. Nokta nokta özelliklere sahip bireyleri olduğu gibi kabul etmeliyiz. Ne demek bu? Farklı özelliklere sahip bireyleri olduğu gibi kabul etmeliyiz. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, mesela çok sevdiğiniz bir arkadaşınız var. Çok seviyorsunuz ama sizin sevmediğiniz bir alana ilgi duyuyor. İlgi duyuyor adam. Ama çok seviyorsunuz bu arkadaşınızı. Ne yapacaksınız? Bu o sevdiği şeyden dolayı, sizin sevmediğiniz şeyden dolayı arkadaşlarınızı mı bitireceksiniz? Tabii ki hayır. Saygı duyacağız çocuklar. Saygı. Bakın çok önemli bir şey. Saygı. Herkese ve her şeye. Yani tabii bu, bunun da sınırları var. Sizin değerlerinize saygısızlık edilmediği sürece, sizin kendi kişisel ve değer verdiğiniz şeylere saygısızlık edilmediği sürece birçok şeye ne yapmalıyız? Saygı duymalıyız. Saygıyla karşılaşmalıyız. Fikirlere saygıyla yaklaşmalıyız. Bireysel farklılığımıza saygı duymalıyız. Her çocuğun farklı bireysel özellikleri vardır. Evet, bunu da yapmış olduk.
Şimdi bunu yaparken kendinizin ve bir arkadaşınızın bireysel özelliklerini yazalım diyor. Şimdi burada demiş ki benim bireysel özelliklerim çok hızlı koşabilirim, futbol oynamayı severim demiş. Siz buraya farklı bir şey yazın. Hızlı koşmayabilirsiniz. Futbol oynamayı da sevmeyebilirsiniz. <laughs> Gerçekten hızlı koşup futbolu seviyorsanız yazın. Ama gerçekten de sevmiyorsanız yazmanın da bir anlamı yok. Şimdi burada arkadaşım diyor. Bu tabii arkadaşınız, yani mahallede birlikte oynadığınız bir arkadaşınız varsa onunla kısa bir söyleşi yapabilirsiniz ama e, arkadaş yerine ne yazalım buraya? Anneniz herhalde muhtemelen sizinle daha çok ilgileniyor. Annem şunun bireysel özellikleri veya annenizi yazmak istemiyorsanız buna da saygıyla <laughs> yaklaşıyorum. Bakın saygı duyuyorum. Babam şunun özellikleri. Babanızı da yazmak istemiyorsanız kardeş. Kardeşi de yazmak istemiyorsanız artık bir şey bulun yani. Ne bileyim, dedenizi yazın, ninenizi yazın, birini yazın. Ama muhakkak yapın. Mesela diyor ki kardeşim Melda'nın bireysel özellikleri. Çok güzel resim yapar, şarkı söylemeyi sever. Sizin Melda diye bir arkadaşınız muhtemelen yoktur. Melda diye bir arkadaşınız olsa da çok güzel resim yapıp şarkı söylemeyi seviyorsa yazın ama zannetmiyorum. Dediğim gibi bunları kendinize göre uyarlayacaksınız. Evet, şimdi sevgili çocuklar dördüncü soru ödev elinizden öper. Bu ödevleri de çarşamba akşama kadar gönderirseniz sevinirim. Beşinci soru ödev. Ne demek bu? Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları boyayalım. Kişilerin benzer yanları olabileceği gibi farklı yanları da vardır. Doğru mu? Bence doğru. Boyayalım diyor. Şöyle boyayacaksınız. Okey de koyabilirsiniz. Zorlamıyorum. Tik de atabilirsiniz. Nasıl işinize geliyorsa, nasıl rahat ediyorsanız. Evet sevgili öğrenciler, ödevlerimiz bu şekilde. Ödevlerimiz oldukça az. Mesela yazı ödevi yok. Ee, şurada yazı ödevi vardı herhalde. Evet, bir şurada yazı ödevi var. Bu ödevleri dediğim gibi çarşamba gününe kadar bana gönderirseniz sayfa sayfa on bire kadar sevgili çocuklar ödevlerimizi yapmış olalım. Evet, ilk hayat bilgisi dersimizi burada bitirmiş oluyoruz sevgili çocuklar. Her birinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kendinize dikkat edin. Hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum.